Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hep birlikte et sote yapacağız. Videomuza başlamadan önce videolarımızı beğenip paylaşmayı, çevrenizdekilerle önermeyi unutmayın. Et sote için malzemelerimiz yüz seksen gram dana antrikotumuz var, kırk gram kavram yağımız var, bir tatlı kaşığı tepeleme tereyağımız var, bir tatlı kaşığı silme dediğimiz salçamız var, yarım çay kaşığı tuz, karabiber, pul biberimiz var, bir adet kırmızı soğan, üç adet kıl biber, bir adet kapya biber, bir adet domatesimiz var. E, sunum içinde bir adet sacımız ve altına reşat koyabileceğimiz bir Osmanlı ocağımız var. Şimdi öncelikle malzemelerimizi doğrayalım. Malzemeyi doğru, doğradıktan sonra kavurma işlemine başlayalım. Hem videomuz seri olacak hem on dakikada yemeğimizi yapmış olacak. Ben eti e, daha önce de yağa yatırma seviyorum. Hem hızlı pişsin hem yumuşasın, lezzetli olsun. Biliyorsunuz bazen et sert olabiliyor. Bunun için ne yapmak lazım? Yüksek ateşte mühürlemek gerekiyor. Ben mühürlemeden yapacağım. E, önce soğanımı kavuracağım. Sonra etimi ilave edeceğim. Güzel bir şekilde et sotemizi yapacağız. Önce soğanlarımızı küp küp doğruyoruz. Bütün malzemelerimizi, soğanımızı, e, kap, kapya biberimizi, kıl biberimizi, bütün ürünlerimizi doğrayacağız. Daha sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Bunun için videoyu hızlandıralım ve siz de sıkılmayın diye arada müzik koyacağız. E, yemeğimizi yapmaya bu şekilde devam edeceğiz. kırk gram kavram yağımız var demiştik. Kavram yağını neye kullanacağız? Kavram yağını önce kızgın tavamızda eriteceğiz. Yağını alacağız. İçinde tanelerini seçeceğiz. Tanelerin çok az bir kısmı içinde kalsın ki lezzet versin. Diğer kalanını alacağız. Çünkü bunun yağını kullanacağız. Ee, şimdi kavurmaya başlayınca göreceksiniz. Arkadaşlar etimde de çok hafiften bir yağ var. Ee, fazla da etimi şey yapmamak için onu da almadım. Gördüğünüz gibi nar gibi kıpkırmızı etimiz.
Bunları küp küp doğruyoruz. Bütün malzemelerimizi küp küp doğradığımız için etimiz de aynı uyumlu olması lazım. Çünkü ürünümüzdeki ana madde et olduğu için et nasıl doğranıyorsa malzeme de ona göre doğranmalı. Ki e, e, ya ana madde ürünün içinde kaybolmasın. Yanındaki garnitürler, örnek veriyorum, içinde kavurduğumuz biberleri, soğanı da etimizin orantısına göre ayarlamamız lazım. Çünkü ana maddenin lezzeti hepsine ağır basması gerekiyor. Bütün yemeklerinizi buna göre ayarlarsanız lezzetli olacaktır. Kavurma işlemine başlayınca kavram yağını neden kullandığımı anlayacaksınız. Hem güzel bir koku verecek, hem aroma hem de lezzetli olması için kullanacağız kavram yağını. Evet, görüyorsunuz bütün malzemelerimizi doğradık. Hepsi yanında hazır. Kavurma işlemine başlayacağız. Önce tavamızın altını yaktık. Tavamız biraz ısınınca şimdi yağlarımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi erimeye başlayacak. Göreceksiniz hem çok güzel bir ses oluşacak. Evet, görüyorsunuz. Etimi kavurmak için görüyorsunuz yeterince yağ elde ettim. Şimdi bunun bir kısmını alacağım yağın. Gördüğünüz gibi bayağı çoğaldı. Bir kısmını aldım. Kalanını etime ekledim. Şimdi kalan bir kısmı kenarda bir iki parçayı sonra seçeceğim. Seçmesi kolay olacak. Çünkü beyaz olduğu için hem bu arada daha güzel olsun. Görüyorsunuz kendi orijinal yağ ile yapıyorum. Kesinlikle herhangi bir sıvı yağ falan kullanmadım. Orijinal et sote yapıyoruz. Kesinlikle içine yağ falan kullanmıyoruz. En son tereyağı vereceğiz. Tereyağını da sacımıza kullanacağız. Göreceksiniz işlemleri. Şimdi etimizi çok yüksek ateşte yakmayacağız dedik. Soslamıştık çünkü. Yüksek yaktığımızda biliyorsunuz sanayi ocakları biraz büyük oluyor. Yanmasına sebep olacak. Etlerimi bir müddet kavurduktan sonra kırmızı soğan kullanmayı tercih ettim. Siz beyaz soğan varsa beyaz soğan kullanabilirsiniz. Evet, güzelce biraz da soğanımız ile kavuracağız. Sırayla diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Bu arada yanımızda çalışan emekçi kardeşimiz var. Ee, Mehmet Usta. O da şu anda bizi yiyecek, izliyor. En son yemeği ona tattıracağız. Pardon, yanlış söyledim. Sevgiler, sevgiler. Yemeğimizi Mehmet Ustamıza tattıracağız. Şimdi biberlerimizi ekliyoruz. Biberlerimizi de kavuracağız. Güzelce sırayla malzemelerimizi ilave edeceğiz. Tam ilave edeceğim. Biberimi de bir müddet kavurduktan sonra sarımsağımı ilave edeceğim. Sarımsakları da kavuracağım. Sarımsaklarımı da ilave ettikten sonra üç dört dakika daha kavuracağım. Hem kokusu hem aroması gitsin. Sarımsağı çok erken attığımızda yanabilir, şey yapabilir. Yemeğin durumuna göre sarımsağınızı kendinize atabilirsiniz. Oranı da kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tabi baharatları da biz saydığımız baharatlar haricinde kendi damak tadınıza göre ayarlayacaksınız. Ben kuru kekik değil taze kekik kullanacağım en son. Üzerine de biraz maydanoz serpiştireceğim ki görseli güzel olsun.
Domates, domateslerimi de ekledim. Biraz kavuracağım. Gördüğünüz gibi yağ olduğu gibi duruyor. Çünkü kendi yağ, orijinal yağ. Henüz kuruma, kuruluk falan yok. Tavamız olduğu gibi kavuruyor. Etimiz de parlak. Sebzelerimiz de parlıyor. Domates salçamızı ekleyeceğiz. Arkadaşlar tavamızın kenarında yandı. Görüyorsunuz siyahlıklar belli oluyor. Onu ellemeyin. O farklı bir aroma verecek. Orayı da çok fazla karıştırmayın. Yani karıştırdıkça fazla bir etkisi olmayacak ama farklı bir aroma verecek. Şimdi suyunu verdik. Orada bir kaynama olacak. O da bir ayrı lezzet verecek. Salçamızı da güzel kavuruyoruz. Şimdi yüz seksen miligram su bardak ile su vereceğiz. Bir beş dakika altı dakika kaynatacağız. Çünkü etimiz pişti. Onun haricinde tuzumuzu, karabiberimizi, pul biberimizi ekleyeceğiz ve yemeğimiz hazır olacak. Görüntüsü de görüyorsunuz müthiş kırmızı. Tuzumuzu, karabiberimizi, pul biberimizi veriyoruz. Çok hafiften az bir kuru kekik vermeye karar verdim. Ee, şöyle kaşığın ucuyla az bir kuru kekik verelim. Üstüne taze kekik serpiştirelim tekrardan varsa. Evet, şöyle tavamızı şöyle arttıra arttıra yemeğimizi karıştıralım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü, lezzet de çok güzel oldu. Yemeğin tadını Mehmet ustamız bakacak, o tadacak, o yiyecek. Onun için yapıyoruz arkadaşlar yemeğimizi. Ee, bugün günün şansı var. Çünkü çalıştı, yoruldu. Evet, görüyorsunuz yemeğimiz hazır. Arkadaşlar şimdi tavamıza yağımızı koyacağız. O eriyecek. bir iki dakikada o eriyene kadar etimiz tavada sıcak duracak. Evet, tavamız eridi.
Yağımız gördüğünüz gibi erimiş. E şimdi etimizi ilave ediyoruz. Arkadaşlar etimizi servis yapacağız. Üstüne kekik ve maydanoz ile. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetle kalın diyoruz. Bizi videolarımızı beğenip paylaşmayı, çevrenizdekilere önermeyi unutmayın diyoruz. Başka videoda görüşmek üzere. Lezzetle kalın. Evet, Mehmet ustamız yemek yerken bize bir iki kelam etmek istediğini söyledi. Biz de kendisine söz hakkı vereceğiz. Evet, tadım yaptıktan sonra hem tadım yapacak hem konuşacak galiba. Kendisine de teşekkür ediyoruz emeğinden dolayı. Evet, yemeğin tadına Mehmet ustamız bakacak.
Kurtuluş ustamız çok nefis yemekler yapar. Kendisine YouTube'dan daha fazla kişiye ulaşabilmesi için, eğitici videoları daha fazla yayınlayabilmemiz için, herkesi daha fazla yemek öğrenmek, yemek ve tattırmak için Kurtuluş ustamızın kanalına abone olmaya bekliyoruz. Ellerine sağlık ustam.